Dostlar selam, yeni YouTube videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu ekstrem noktalar. Ekstrem noktaları belirleyebileceğimiz birkaç tane yorumlama şekli bulunuyor. Bunlardan birisi destek direnç mantığı. İkinci olarak order flow hareketleri bazından yorumlayabiliriz. Üçüncü olarak da mum hareketleri bazından bir yorumlama yapabiliriz arkadaşlar. Flow hareketlerinde şu şekilde yükselen bir yapı görmemiz lazım. Görmüş olduğumuz yapının kırılımına sebep olan dip noktası bizim destek noktamız haline geliyor. Fiyatın bu noktalara tekrar geldiğinde alım yönlü hareketler yapmasını bekleriz. Fakat fiyat bu hareketleri yapmadığı zaman ne oluyor? Bu desteğin altında kırmasıyla artık destek bir dirence dönüşmüş oluyor. Bu destek dirence dönüştüğü zaman direkt olarak direnç noktasından tepki alıp da gitmiyor. Burada fiyatın gitmesini gerektiren bazı etkenlerin, yapıların bir araya gelmesi gerekiyor. Bunlardan zaten grafik üzerinde yorumlama yaparken anlatacağım. Her belirlemiş olduğumuz destek direnç kırılımına sebep olan arkada başka bir sebep bırakıyor. Bizim aslında bu sebebi görüp oyunu bir tık daha böyle arka bir plandan yorumlamamız lazım. Yoksa şu tarz durumlara denk gelebiliriz. Fiyat, örnek veriyorum. Burası bir direnç noktası. Bu noktalardan fiyatı göndermeye çalışıyoruz. Fakat fiyat geldi. Burada tepe noktasının likidasyonunu aldı. Likidasyon alımına sebep olan hareket ne olabilir sizce? Fiyatın şu noktalarda yükselirken en sonki yükselen yapıyı aşağıya doğru kırmasıyla aslında şu noktalarda bir tane hareket bırakmış oluyor. Bu hareketi bırakmasının ardından direnç noktası olarak kabul edeceğimiz bölgenin burası olması lazım. Burası da bir direnç noktası. Fakat hemen arkasında başka bir direncin bulunması bu direncin bir likidasyon olarak çalışıp ardındaki bölgeden daha güçlü bir satıcı toplayabileceğini düşünmemiz lazım. Bunun dışında bu bahsetmiş olduğum flow hareketlerinin bir de trend halinde oluşan versiyonları mevcut. Onlar da şu şekilde her seferinde dip noktalarına temas edip de yukarıya çıkması durumuna diyebiliriz. Bu kadar nizami bir şekilde çıkmayacak tabii ki. Bunların bu şekilde likidasyonunu alıp bir manipülasyon gerçekleştirip o şekilde de yoluna devam edebilir. Mum hareketlerinde ise fiyatın yükselirken şurada bir likidasyon alımı gerçekleştirmesi flow hareketi oluşturuyor. Bu flow hareketi bir engulf hareketiyle kırılıyor. Dibini temizleyip üstünde bir kapanış yapıyor ve mum kapatmasıyla beraber likidasyon seviyesi oluşmuş oluyor. Arkasındaki açıklıklar da şu şekilde. Buradaki flow hareketini başlatan nokta bizim bir destek noktamız. Yani burası daha önceden bir direnç olarak çalışabilecek bir noktayken şu şekilde bir manipülasyona uğramasının ardından artık destek noktası olarak çalışabilecek bir bölge haline geliyor. Buraya bir destek noktası dedik. Gövde kısmı da bir destek noktası. Fiyatın en sonki açık noktası fitil kısmı arkadaşlar.
Fiyatın buraya gelirken yapacağı birkaç tane senaryo var. Bahsetmiş olduğumuz açıklıklardan dönebilir, likidasyonunu alıp da dönebilir. Bütün yapılarda olduğu gibi bunlarda da aynı şekilde. Hiçbir destek direnç noktasına böyle körü körüne güvenmememiz gerekiyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bunun en güzel örneği de buradaki yapı olacak. Sınır noktalarımızı veya likidasyon alınacak noktaları buradaki hareketlere göre belirleyeceğiz. Dolayısıyla bizim stopumuzu buraya mı atacağız yoksa buraya mı atacağız? Bunlar değişecek. Buraya da atsak, buraya da atsak aynı şey. Eninde sonunda yine soldaki bölgeyi de manipüle edeceği için şu hareketleri mutlaka göreceğiz. Fiyat yükselirken trend halinde bir likidasyon oluşturmuş oldu aslında. Bu likidasyonu aldıktan sonra fiyat bir miktar alıcıyı oyuna soktu. Oyuna soktuktan sonra arkadaşlar tekrardan bu alıcıları manipüle edip yoluna devam etti. En sonki manipülasyon gerçekten gerekli miydi onu bilemiyorum. Bunlar marketin yaptığı hareketler. Hepsine hazırlıklı olmamız lazım. Daha önceden çizmiş olduğum birkaç tane örnek var. Onlar üzerinden bir anlatım yapacağım. Şimdi fiyatın burada trend halinde bir destek kanalı oluşturduğunu görüyoruz. Burada çok nizami bir şekilde aslında saygı duyarak çıkmış. Fakat buradaki bahsetmiş olduğum trend line kanalları da aynı şekilde. Bunlar da bir müddet sonra mutlaka bir manipülasyona uğrayacaktır. Burada da zaten bu manipülasyon hareketini görüyoruz arkadaşlar. İkinci örnek de şuradan geliyor. Burada düşen bir yapı görüyoruz. Tepe noktalarına çok güzel saygı duyarak gelmiş. Biz burada bu hareketi görürken aslında order flow hareketini trade etmiş oluyoruz. Burada dikkat ederseniz konumuz zaten ekstrem noktalar. Fiyat bu hareketleri yaparken ne yapıyor? Buradaki ekstrem noktalarına uğruyor. Bakın ne var burada? Engulf var ve engulf'ın son açık alanı arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz ise arkadaşlar destek noktalarının dirence dönüşmesi, direnç noktalarının ise destek noktalarına dönüşmesi. Yükseliş gerçekleştirdiğini görüyoruz. E, bu noktalarda ne oluşuyor? Bir destek noktamız oluşuyor aslında. Şu noktaya bir tane çizgi atıp da burası benim destek noktam diyemiyoruz maalesef. Çünkü oranında fiyat likidasyonunu alabiliyor. O yüzden destek kanalımızı fiyatın birkaç tane bölgenin birbirine temas ettiği noktaları baz alarak çizmemiz lazım. Buradaki kanalı arkadaşlar şu şekilde yukarıya uzatırsam, şimdi buraya baktığımız zaman fiyat gelip bir tepki aldığını görüyoruz. Bu noktaya dikkat ederseniz fiyat ki çizgiye yaklaştığında yukarıya doğru bir tepki almış. Burada da aynı şekilde. Burada kısa bir tepki almış. Burada dibini temizleyerek bir tepki almış. Yani burada ne yapmış olduk? bir, iki, üç. Minimum üç dört tane bölgeyi birbirine denk getirerek bir destek kanalı oluşturmaya çalıştık. Ve fiyatın aşağıya doğru inmeden önce tekrardan bu noktalara uğradığını görüyoruz. Burada neyimiz var? Bir tane flow hareketimiz yukarıya kırılıyor. Burada bir tane direnç noktamız var. Buradaki fitil noktasını baz alıyoruz. Burada da aynı şekilde yine bir direnç noktamız aynı zamanda flow hareketi oluşturuyor. Daha sonra böyle bir yükseliş. Fiyatın bir engulf hareketi yaparak yeni bir flow oluşturduğunu görüyoruz. Burada fiyat ne yapmış? Fiyat boşluğuna bir temas vermiş, order flow'una bir temas vermiş ve Yeni bir flow hareketi gerçekleştirmiş. Flow hareketimizi oluşturan yapı bir engulf olarak geldiği için engulf'ın açık alanlarına göre bu noktalarda bir pozisyon almaya çalışabiliriz. Bakıyoruz engulf'a. Bu şekilde çizelim. Birinci açık alanımız mumun kendisi. Buraya gelen bir temasla yükseliş hareketini sergilemiş. İkinci açık noktamız mumun gövdesi. Üçüncü açık noktamız ise arkadaşlar içeride kalan şu gövde. Dördüncüsü de şuradaki fitil noktamız. Buradaki fitile aldanmayın arkadaşlar. Buradaki mum kapattıktan sonra sadece açılış bu noktada gerçekleşiyor. Fiyatın asıl açılış seviyesi buradaki siyah mumun dip noktası. Destek ve direnç noktalarımızı bu şekilde belirleyebiliriz. Bunun hem teknik analizde hem mum yapıları hem de order flow hareketleri olarak yorumladık. İşin içerisinde diğer F V G'ler, dengesizlikler vesaire falan kattığınız zaman yorum yapma tarzınız biraz daha kolaylaşacaktır. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.